Resmin temel formlarından birisi elipsten bahsedeceğiz. Eğer her türlü nesneyi kolayca çizmekle ilgileniyorsanız bu video izlediğiniz en faydalı video olacak. Fark ediyorum ki çoğu insan elipsi nasıl çizmesi gerektiğini bilmiyor. Bilse bile onu perspektif içerisine yerleştiremiyor. Tüm bunların en büyük sebebi elipsin eksenlerini nasıl yerleştireceğinizi bilmiyor olmak. Bu videonun sonunda elipsi perspektif içerisinde veya herhangi bir düzlemde nasıl çizmen gerektiğini anlamış olacaksın. Ve çoğu kişinin elips çizerken yaptığı hataları, fark etmeden yaptığı hatalardan da bahsedeceğiz. O zaman başlayalım.
İki boyutlu bir elips çizmeyle başlayalım. İki boyutlu elipsi nasıl çizeceğim? Şimdi önce bir kare oluşturuyorum burada. Bu karenin yarısını bulacağım. Nasıl buluyorum? Çarpı çizerek buluyorum direkt. Merkezim burası. Dikeyde buluyorum ve yatayda. Yıldız çizer gibi tamamen. Ne yapacağım? Bunun içine yavaş yavaş bir elips yerleştireceğim. Hatta şöyle birazcık daha e, H'ı düşük bir kalem kullanayım. Bu elimdeki kalem şu anda H B. Şu an elim yeterince açık değil. Bunları çizerken hafif dalgalanmalar oluyor gördüğünüz üzere. Olabilir, normal. Şimdi buraya bir elips yerleştirdim. Ben elipsi doğru çizdiğimi nasıl anlayacağım? Karşıdan baktığım, iki boyutlu düzlemde baktığım bir elips. Birincisi, bu iki düzlemi, burayı ve burayı eşit ayırıyor, orta aks çizgisi ve burası yine burayı ve burayı iki eşit parçaya ayırıyor. Yani burası A birimse bunlar da B birim. Ve burada dört tane eşit alan yaratmış oluyorum ben doğru elipsi çizdiğimde.
Doğru elipsin köşeleri yoktur. Çizimde herhangi bir sivrilik görmememiz gerekir. Elipsin merkezinden sağa ve sola gittiğimizde iki eşit uzunluk vardır ve merkezden yukarı ve aşağı ilerlediğimizde iki eşit uzunluk vardır. Sağ tarafta gördüğünüz sarı alanlar birbirine eşittir. Kırmızı alanlar da birbirine eşittir. Sarı uzunluk kırmızı uzunluğa eşit olduğunda zaten bir çember çizmiş olacağız.
Eğer bu doğru elipsi ben bir perspektif içerisine yerleştirmek istersem nasıl ilerlemem gerekiyor? O zaman bir tane perspektif noktamı yerleştireceğim. Perspektif noktamı yerleştirdikten sonra kaçış noktamı bu çizgi içerisine bir alan, tek kaçışlı, tek kaçışlı perspektife giden bir alan yaratıyorum. Sonrasında bunun ortasını buluyorum.
Ortasını bulduktan sonra neresi ortası burası. Hemen yatayda da buluyorum. Şimdi ölçtüğüm zaman bakın ortası burası. Bilerek elimle gösteriyorum ki siz de rahat bir şekilde gözlemleyebilin diye. Yarısından ölçtüğümde bakın yukarı noktaya geliyor. Neredeyse buralara geliyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi burada bir kaçış noktası belirttiğim için ve bu elipsi, buradaki iki boyutlu elipsi üç boyutlu düzlemde göstermeye çalıştığım için dolayısıyla küçülmeye gidiyor. Kaçış noktama yaklaştıkça buraya çizdiğim nesne küçülmeye başlıyor. Aynı mesafe, mesela buradaki mesafe A birimse buradaki mesafe de aslında A birim. Ama perspektife girdiği için bu küçülmeyi görüyoruz burada. Dolayısıyla bizim ideal elipste istediğimiz şey ne? Bu iki yüzeyin birbirine eşit olması ve bu iki yüzeyin birbirine eşit olması. Ben buraya bir elips çizdiğimde ne olacak? Ortası burasıysa eğer bu taraf kısa olacak, buradan bu aralık kısa olacak, bu aralık uzun olacak. Çünkü perspektife girdi. Ben o yüzden ne yapıyorum? Eğer iki boyutlu düzlemdeki bir elipsi üç boyutlu bir düzleme aktarmak istiyorsam elipsimin merkez noktasıyla buradaki çizdiğim dikdörtgenin merkez noktası birbirinden farklı olmak durumunda. Yani birazcık daha önde olmak durumunda. Niye önde? Çünkü perspektife girdiği için ben buradaki alanı iki eşit parçaya ayırmak istiyorsam eğer bundan birazcık daha öne gitmek durumundayım. Hemen ölçtüğüm zaman bakın bu alan orta noktam olmuş oluyor. Bu noktanın birazcık daha bana yakın hali. Sonrasında ne yapacağım? Merkezden yine ilerliyorum. Elipsimi yine en uzun yerlere, en uzun kısımları buralara denk gelecek şekilde elipsimi yerleştiriyorum. Ben bu şekilde yerleştiriyorum genelde. Hatta bazen çizgilerini bilerek titrek kullanıp doğru çizgiyi bulanlar da var sanatçılarda ama artık siz nasıl rahat ediyorsanız. Arka tarafı yerleştiriyorum. Oradan da geliyorum öne doğru. Şimdi doğru elipsimin en uzun noktası burası. En kısa noktası da burası. Elipslerimi ben perspektifte kaç farklı yere çizebilirim, kaç farklı konumda çizebilirim? Öncelikle bunu düşünmem gerekiyor. Bu dikdörtgenler prizması üzerinde bir elips çizeceğim. Daha doğrusu yüzeylerinde.
Bunlar gördüğünüz üzere ileride birleşiyor. Bunlar yine ileride birleşiyor. Bunlar yine burası ileride birleşecek. Aynı kaçış noktalarına gidiyorlar sağ tarafa doğru. Sol tarafa gidenler de bu şekilde bu tarafta birleşecek. Sol tarafta bir kaçış çizgisi üzerinde, ufuk noktası üzerinde birleşecekler. Hemen arka çizgimi de yerleştiriyorum. Çünkü bunu bilmek, bunu hesaplamak her zaman için önemli. Belki birazcık daha şurası yukarıya kalkabilir. Bu üç çizgi, hatta dört çizgi sağdaki kaçış noktasına gidiyor. Çünkü bu çift kaçışlı bir küp çizimi şu anda. Sol tarafa doğru gidenler de sol taraftaki ufuk çizgisi üzerinde bir noktada buluşuyorlar. Böyle bir kapalı bir kutu çizdiğimi düşünebilirsiniz. Buraya bir de bir kapak çizdiğimi hayal edelim. Hayal etmeyelim, direkt çiziyorum. <laughs> Ne oluyor? Bu da yine sol taraftaki ufuk çizgisine doğru ilerliyor. Arkasına hacmini yapabiliriz. Şu şekilde ilerlesin. Şimdi ben elipsimi bu dört yan yüzeyden bir tanesine çizebilirim. Birinci yan yüzey, ikinci yan yüzey, üçüncü yan yüzey, şu arka yüzey ve dördüncü yan yüzey. Yani elipsimi dikey olarak yan yüzeylere yerleştirebilirim. Elipsimi yatay olarak üst ve alt yüzeylere yerleştirebilirim. Ve burada açılı bir şekilde yerleştirebilirim. Aslında temelinde baktığımda bir elips çizerken düşüneceğim üç şey bu. Birincisi üst yüzeye çizebilirim elipsimi. İkincisi yan yüzeye çizebilirim. Ve açılı olarak yerleştirebilirim. Şimdi bu üç yüzeye de ayrı ayrı yerleştireceğiz ve imgeselde veya aklınızdan, zihninizden bir çizim yaparken bu yüzeyleri baz alarak her türlü nesneye o elipsi yerleştirebilir hale geleceksiniz.
Bu üç nesnenin arasında aslında elips bağlamında baktığımızda hiçbir fark yok. Çünkü elips hepsinde yatay olarak kullanılmış. Bu bardağı ben tam doksan derece yana çevirseydim o zaman elips dik hale gelecekti. Veya açılı bir şekilde tutsaydım o zaman açılı bir şekilde elips yerleştirmek durumundaydım.
Birincisinden başlayalım. Üst yüzey burası değil mi? Üst yüzeye yerleştirebilmem için bir elipsi önce neleri bilmem gerekiyor? Birincisi minör eksen. İkincisi majör eksen.
Üçüncüsü yok. Sanki <laughs> üçüncüsünü söyleyecekmişim gibi devam ettim ama hayır. İki tane ana çizgim var. Minör eksen ve majör eksen.
Bir elipsi çizebilmek için öncelikli olarak küçük ekseni çözümleriz. Minör ekseni o düzlemin ortasına batırılan bir kürdan gibi hayal edebiliriz. Veya elimizde yuvarlak bir yaş pasta olduğunu hayal edersek minör eksen bu pastanın tam olarak ortasına dikilmiş mumu ifade eder. Minör ve majör eksenler birbirlerine diktir. Minör ve majör eksenler elipsi dört eşit parçaya bölerler. Ve son olarak minör eksen hem elipsin yerleştiği dikdörtgenin merkezinden hem de elipsin merkezinden geçer. Majör eksen her zaman dikdörtgenin merkezinden geçmek zorunda değildir.
Şimdi ben buraya bir elips çizmek istiyorsam ne yapacağım? Bu elipsin bir kere buranın merkezi ne onu bulacağım. Her zaman için yaptığım ilk şey merkezine yerleştirmek. Elipsimin geçeceği noktaları işaretliyorum. Bu dört noktadan geçsin istiyorum. Her zaman için bu noktalara değmek zorunda mı? Tabii ki değil. Ee, şu an değmesinin sebebi ne? Tam buraya uygun olan elipsi çizmek amacında olmam. Bu arada merkez noktası buysa eğer buradaki elipsimin merkez noktası bu nokta olmuyor. Karşıdan çizdiğimizde iki boyutlu düzlemde çizdiğimiz zaman evet buradaki dikdörtgenle buradaki elipsin merkezi aynı olabilir. Ama ben buraya bu dikdörtgenler prizmasının içine yerleşecek olan ve çizebileceğim en büyük elipsi çizmek istiyorsam merkez noktası buradaki dikdörtgenin merkeziyle aynı merkezden geçmeyecektir. Bu alana yerleşecek elipsi nasıl yerleştireceğim? Bu şekilde şu alanları birleştireceğim. Bu alanla bu alan eşit olacak, bu alanla bu alanım eşit olacak. Elipsi ilk başta çizerken hızlı çizmeye çalışmak kesinlikle önemli değil. Burada minör eksen bu, majör eksen bu. Majör, kısa olan da minör.
Burada minör eksenin kaçış noktası ile birleşmesi merkezi tam kaçış noktasının altına denk gelen bir elips çizmemle alakalı. Aynı düzlemin içerisine farklı boyutlarda elipsler çizdiğimde onların minör eksenleri de yine dik olacaktır.
Eğer ben elipsimi bu yüzeye çizmek istiyorsam o zaman ne yapacağım? Önce hemen ortasını bulacağım. Birinci çizgiyi çizdim. İkinci çizgiyi çizdim.
Dikeyimi yerleştirdim, yatayımı yerleştirdim. Dörtgenin merkezini çizdim. Ama neydi? Tıpkı buradaki gibi perspektife gittiği için bu ileride küçüldüğü için buradaki merkez noktası birazcık daha bana yakınlaşacak. Bu dikdörtgenin içine çizebildiğim en uzun, en büyük elipsten bahsediyorum. Daha küçük elipsin merkeziyle buradaki merkez tabii ki denkleşebilir. Herhangi bir elips çizerim mesela. Çizdiğim elipsin merkeziyle bunu denkleştirebilirim. Daha küçük mesela şu boyutta bir elips çiziyorsam. Ama bu dikdörtgenin içine yerleşebilecek en büyük elipsi yerleştiriyorsam eğer ben bu elipsin merkeziyle buradaki dikdörtgenin merkezi birbirinden farklı olacaktır. Bu nokta dikdörtgenin merkezi, bu nokta elipsin merkezi. Birazcık daha ön tarafında. Burada bu noktadan minör ve majör eksen geçecek ve bunu bu şekilde algılayacağım. Eğer ben dikdörtgenin sağ yüzeyini çiziyorsam, sağa doğru küçülen bir perspektif varsa benim minör eksenim sola gidecektir. Soldaki kaçış noktasına gidecektir ve soldaki merkez noktasından geçecektir. Şimdi merkezi şu şekilde yerleştirelim. Benim minör eksenim bu olsun. Biliyorum ki iki eşit parçaya bölüyorum. İkinci bilgi, minör ve majör eksen birbirine dikti. Buna doksan derece olarak gelecek olan diğer açı da majör eksen. Merkezi burası, sağ taraf burası, sol taraf burası. Şimdi ne yapıyorum? Bunları birleştiriyorum. Bir de bu yan yüzeyi çizmek isteseydim ne yapacaktım? Burada yüzeyim sola doğru küçülüyor. Yüzeyim sola doğru küçüldüğü için kaçış noktası solda. Sol, solda birleşecekler yani. Şimdi ben bunun içine bir tane elips yerleştirmek istiyorsam her türlü merkezini buluyorum. Merkezi bulduktan sonra dikeyi de yerleştirdim. Şunu biliyorum elimdeki bilgilerden. Bu perspektif sola doğru gidiyorsa benim minör eksenim sağa doğru gidecek. Yani şuradaki çizgiyi kullanacağım. İki eşit parçaya bölüyorum. Ve dikeyde de şimdi doksana yani majöre ihtiyacımız var. Majörü de geliyorum bu şekilde konumlandırıyorum. Majör merkezden iki eşit parçaya bölecek. Minör de iki eşit parçaya bölecek. Çizeceğim elips tam olarak bu aralıklarda olmak durumunda. Buraya yerleştirelim. Sonrasında ikinci çizgimi yerleştirelim. Sonrasında da bunları birleştirelim.
Bunları bilmeniz durumunda herhangi bir nesneyi yanlış yerleştirme gibi bir problem kalmayacaktır.
Açılı olanı birazcık daha büyük bir şekilde göstermeye karar verdim. Hemen ortasını yerleştiriyorum. Perspektif olarak bu tarafa gidiyor. Bu tarafta bir noktada birleşecek. Bu uzunluğum bu uzunluğumdan birazcık daha uzun. Çünkü kaçış noktasına birazcık daha yakın olduğu için. Merkezi buldum. Bir de şunu da yerleştireyim. Ve bunu da yerleştirelim. Ölçtüğüm zaman yine burası buradan daha uzun, fark ettiyseniz şuraya denk geliyor buradaki eşit uzunluk. Önce minör ekseni yerleştireceğim. Minör eksen aslında bu düzleme dik olarak yerleştirilmiş bir kürdan olarak düşünebilirsiniz. Bunu bir pasta olarak düşünüp, yuvarlak bir pasta olarak düşünüp ortasına dikilmiş bir mum hayal edebilirsiniz. Amacım bu düzleme doksan derece olarak yerleşen bir minör eksen yerleştirmek. Neydi? Düzlemim bu tarafa doğru gidiyor. Minör eksen o zaman sağ tarafa doğru gidiyor. doksan derece açıyla buraya bir çubuk yerleştirdiğimi düşünebilirsiniz. Bu açıda mı ben doksan derece yerleştiriyorum yoksa bu açıda mı doksan derece yerleştiriyorum? Bunu aslında çize çize öğreniyoruz. E, dikdörtgenin merkezi buradaysa minörümün merkezi burada olacak. Yani minör ekseni ben bu noktaya doksan derecelik bir açıyla yerleştireceğim. Bunu nasıl anlayacağım? Buradaki açıya bakarak. Bu açıyı buraya da yerleştirdim farkındaysanız. O zaman ne olacak? Minör eksen bu şekilde gelecek. Bu iki alanı iki eş parçaya böleceğiz. Burası minör eksenim. Majör eksenim de ona dik bir şekilde yerleşecek. Şurası minör eksenim. Burası majör eksenim. Sonrasında bunları birleştirmeye başlıyorum. Tam olarak bu şekilde.